Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir harita oluşturdum. Haritalar büyümüyor derdi arkadaşlar. Ve tek başıma çekiyorum. Arkadaşlar buraya kafamıza gelen şeyleri yapacağız. Evlerde olur, her şeyde olur arkadaşlar. Bir gün küçük bir ev yapmayı düşünüyorum. Bunun için başlayalım. Şimdi ilk arkadaşlar tahta almak istiyorum buradan. Arkadaşlar yapacağım ev kendi tasarım olacak. Arkadaşlar deniz feneri alıyor. Belki lazım olabilir. Havuz yaparsak. Tahta almayı unuttum. Bir de cam kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda iki çıkacağız biz buradan taşlarla. Tam şurası arkadaşlar merdiven yeri olacak. Tam şöyle olacak arkadaşlar. Tamam. Sonra üstünü kapatacağım şu anda. Yok doğru. Burası arkadaşlar chest odası yapacağım altı. Bunun için tam e, şeyleri üstünde gideceğim taşların. Arkadaşlar ben yerleri beyaz yapmayı seviyorum. Bunun için beyaz yapıyorum ben. Beyaz rengi en çok bu tahtayı seviyorum ben.
Tam bir kat daha merdiven çıkıyoruz arkadaşlar. Yanlış çıktım. Neye girdim bilmiyorum. Arkadaşlar yaptım, geri döndüm. Şu anda ev tam şu anda şu anda kapatıyorum ben. Arkadaşlar ben düşeyene kadar durdurayım. Arkadaşlar bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şu anda ev kısmına geçeceğim arkadaşlar ben. Şöyle tam köşelere tahta koyacağım ben. Şöyle koyayım. Şu anda kapıyı yapmam lazım. Tam kapı böyle olacak. Şöyle olur mu acaba? Evet böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle görüntü oldu. Şu anda göstereceğim size. Şöyle camlar yerine ayarladım ben. Bazı yerlere odun koydum. Şöyle bu köşeye koydum arkadaşlar. Bir de bu köşeye yaptım. Bir de burası arkadaşlar şöyle oldu. Ev şu anda devam ediyorum, daha bitmedi. Camları koyacağım ben. E çıktım geri ya. Arkadaşlar ben camları koyana kadar geri durduracağım ben. Arkadaşlar bitti. Camlarını da koydum. İstediğiniz kapıyı koyabilirsiniz. Ben bu kapıda koydum. Şu anda çatısı yapacağım ben. Merdivenden yapacağım, bu merdivenden. Acaba bu merdivenden mi yapsam? Hmm. Şundan yapsam nasıl olur acaba? Yok arkadaşlar. Ben merdiven şeklini seçeyim iki dakika arkadaşlar. Arkadaşlar seçtim, turuncu olsun daha iyi.
Biraz koydum. Arkadaşlar bence çatı işini bitireyim geleyim. Çünkü uzun sürüyor, bende en sevmediğim şey. Arkadaşlar ev tamamdır. Tek bir şey kaldı. Şöyle. Ya da arkadaşlar çiçeği yapmayacağım. Aklıma daha güzel şey geldi. Bundan yapayım arkadaşlar. Bence daha güzel. Acaba taş mı bu mu? Arkadaşlar şu anda deniyorum ben. Hangisi daha güzel diye. Bence o. Tuğla duvarında. Şöyle. Tamam.
Şöyle iyi bence bundan daha iyi. Orası bence taş kalsın, burası da şey bırakayım. Tamam. Arkadaşlar bitti ev. Şöyle görünüyor. Bir de içindeki merdivenleri yapacağım arkadaşlar. Çatıya bir de aşağıya. Bu kadardı arkadaşlar videomuzu. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız, abone olursanız ve bu serileri severseniz daha çok ben bu haritaya ev yapacağım. Galiba bir tane bu telefondan başka telefondan var bu ev haritası ama bilmiyorum. Ben yeni harita oluşturup yaptım. Bu kadar da video. Hoşça kalın, bay bay.